Yapacağımız işlemi tekrar baştan alıyorum. İlk olarak sayfa açılacak ve bu sayfamız alfası 0'dan 100'e doğru gelecek. Yani ilk başta 1'de duracak. Sayfamızın animasyonu açılması bittiği andan itibaren bu bölgenin 2'ye gelmesi lazım okuyucunun ve açılması lazım. Sayfamız hareket etmeye başladığı andan itibaren de 5'e göndermemiz lazım. Hemen başa dönsün, dursun. Demek ki sayfanın açılma ve kapanmasına göre bu bölge değişeceğinden dolayı burayı kontrol edeceğim bölge animasyonun, sayfanın açılma, kapanma animasyonunun bulunduğu Movie Clip'in içi olacak. Hemen açılma kapanmanın olduğu Movie Clip'i kontrol edelim. İçine girelim. Şimdi sayfamız açılacak. Bu bölgeye kadar herhangi bir şekilde içerik sayfamızın görünmesi gerekmiyor. Görünmeyecek. Açılacak, açılacak. Tam açıldığı andan itibaren içerik Movie Clip'imiz ekrana gelmiş olacak ki açılırken herhangi bir şekilde çakışma olmasın. Demek ki tam açılma olduğunda içerik Movie Clip'i gelecek. Buraya yazacağım komut root'ta bulunan içerik isimli Movie Clip'te play gerçekleştir. Veya go to end play 2 de diyebilirdik. Çünkü 1'de stop vardı ve biz bu komutu yazana kadar birinci keyframe'de kalıyordu. Hemen kontrol edelim. Ctrl Enter. Gördüğünüz gibi animasyon bittikten sonra içeriği play işlemini yaptığım için animasyonun bittiği zaman çalıştı. İçerik Movie Clip'imiz animasyonun olduğu sayfanın içerisinde stop'un olduğu bölgeye yazdım. Kontrol etmeye çalıştım. Ekranda ortada alfası ilk karesinin 0 olduğundan dolayı görünmeyen ama etkisinin göründüğü bu animasyon. Ki dikkat ederseniz içerik. Tekrar Ctrl Enter yaparak probleme bakalım. Giriş. Ve çalıştı. Diğer butonumuza bastığımızda herhangi bir şekilde animasyon yapmıyor. Play komutunu kullandığım için ikinci bir işlemde kaybolacak. Yani 5'e gönderecek ve ekranın kaybolmasını sağlayacak. Bu işlemin bu şekilde olmaması gerekiyor. Ve tekrar ekrana belirecek örneğin. Ve sayfa harekete başlamadan önce kaybolması gerekiyor. Bunun için sayfanın Movie Clip'in Sayfa burada sabit. Harekete başladığı andan itibaren hemen içerik sayfasının play olması lazım. Yani ekrandan kaybolma animasyonu. Yani ikinci bölüm animasyonu çalışması lazım. Onun için buraya bir keyframe ve hemen F9'la root'ta bulunan içerikte yine play işlemini gerçekleştir. Yani go to and play 5 komutunda kullanmam mümkün. Dediğim gibi bu tamamıyla sizin tercihiniz. Harekete başladıktan sonra play demesi ki sabit olduğunda direkt play yapıyor. Hemen harekete başlayınca tekrar play komutunu kullanıyor içerik için. İçeriğe geri dönelim, kontrol edelim. İçerik. İlk çalıştığında içeriğimiz bu şekilde bekliyor. Sayfanın animasyonu 1'den 23'e gelinceye kadar herhangi bir hareket yok. 23'e gelince play komutu çalışıyor ve ekranımız belirdi ve 4. keyframe'de kaldı. Hemen sayfanın animasyonu başladığı andan itibaren biraz önce yazdığım komutla birlikte harekete başladığı andan itibaren hemen ekrandan kaybolup bir de konumlanıyor. Şimdi test move ile kontrol edelim. Ctrl Enter. Giriş butonumuza basalım. Belirdi. Biraz önceki komutun aynısı. Herhangi bir değişiklik yok. Hemen yapmış olduğumuz hataya bakalım. Sayfamızın içerisine ActionScript yazdığımızdan dolayı bu bölüme gelip kontrol edelim. İçerik. Türkçe karakter kullandığım için herhangi bir şekilde görmesi mümkün değil. İçerik. Bu sebeple Türkçe karakter kullandığınızda ActionScript paneli size herhangi bir şekilde hata vermiyordur. Çünkü siyah alanlar, ki bu renklendirme değiştirilebilir. Bu şekilde bilmeniz yanlış bir şey. Ama en azından şimdilik mavi gördüğünüz şeyler ActionScript'in tanıyabileceği komutlar. Ama siyah olanlar sizin belirlediğiniz isimler olduğundan dolayı ActionScript'in bu komutu yanlış yazılıp, bu ismin yanlış yazılıp yazılmayacağını kontrol etmez. Eğer ActionScript size hata vermiyorsa ve animasyonunuz çalışmıyorsa mutlaka isimlendirmelerde bir hata olduğunu hemen araştırarak bulabilirsiniz. Ctrl Enter tekrar kullanalım. Giriş. Gördüğünüz gibi kayboldu ve tekrar geldi. Kayboldu ve tekrar geldi. Kayboldu ve tekrar geldi.
Diğer dersimizde görüşmek üzere.